Bediüzzaman Hazretleri birçok insanın havf damarı, korku nedeniyle İttihad-ı İslam için gayret etmediğine dikkat çekmiştir. Ekonomik kriz, çatışmalar, işgaller, işkenceler, katliamlar, terör saldırıları, açlık. Başta İslam alemi olmak üzere tüm dünya, Darwinist materyalist zihniyetin sebep olduğu acılarla yanıyor. Ve tüm dünya barışa, kardeşliğe, güvene, huzura, istikrara ve refaha hasret. İnsanlığın özlemini duyduğu barışın sağlanmasının tek yoluysa, İttihad-ı İslam'ın oluşması, bütün Türk aleminin ve İslam aleminin birleşerek büyük bir Türk İslam Birliği meydana getirmesi. Allah'ın Kur'an'da bildirdiği, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği tek çözüm bu. Allah Kur'an'da Müslümanların birleşmesini farz kılmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın ipine hepiniz sımsıkı sarılın. Dağılıp ayrılmayın. Allah'ın bu emrine uyulmadığı durumdaysa acıların ve sıkıntıların son bulmayacağı bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, birbirinize yardım etmez ve dost olmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk, fesat olur. Deccaliyetin fitnesinin tüm dünyayı kasıp kavurduğu böyle bir dönemde, Müslümanların birlik olmayı istemeleri ve var güçleriyle buna gayret etmeleri gerektiği açıktır. Ancak bazı kimseler düzenlerinin bozulmasından korktukları için, bazıları tembellik yaptıkları için, bazıları da Bediüzzaman Hazretlerinin önemli üzerinde durduğu gibi havf damarı yani korkuları nedeniyle İttihad-ı İslam'ı istemekten kaçınmaktadır. Bediüzzaman Hazretleri havf ve önemsiz evhamlar nedeniyle bu devrin en önemli farz vazifesi olarak bildirdiği İttihad-ı İslam'ı istemekten, Mehdiyeti anlatmaktan, Deccaliyete karşı ilmi mücadele içinde olmaktan kaçınanların durumunuysa şöyle anlatır. İnsanda en mühim ve esaslı bir his, hissi havftır. Dessas zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Onunla korkakları gemlendiriyorlar. Ehli dünyanın hafiyeleri ve ehli dalaletin propagandacıları, avamın ve bilhassa ulemanın bu damarından çok istifade ediyorlar, korkutuyorlar, evhamlarını tahrik ediyorlar. Çok ehemmiyetsiz evhamla çok ehemmiyetli şeyleri feda ettiriyorlar. Hatta bir sinek beni ısırmasın diyerek yılanın ağzına girer.
Hem ey kardeşlerim, çoğunuz askerlik etmişsiniz. Etmeyenler de elbette işitmişlerdir. İşitmeyenler de benden işitsinler ki, en ziyade yaralananlar siperini bırakıp kaçanlardır. En az yaralananlar siperinde sebat edenlerdir. Bediüzzaman Hazretlerinin bu sözünde dikkat çektiği önemli bir husussa, ahir zamanda özellikle bazı sözde alimlerin çeşitli propagandaların tesirinde kalarak dünyevi menfaatleri kaybetmek korkusuyla hareket ettikleridir. İşte bu, söz konusu insanların İttihad-ı İslam için çalışmamalarının, Mehdiyeti ağızlarına dahi almamalarının, deccaliyeti görmezlikten gelmelerinin temel sebebidir. Makamını, dünyevi imkanlarını, çevresini kaybetmekten korktukları için Allah'ın emri olan İttihad-ı İslam'dan geri duran kimselerin, gücümüz yetseydi yapardık, bizim elimizden bir şey gelmez ki, sözlerine karşı da Bediüzzaman Hazretleri çok hikmetli ve önemli bir cevap veriyor. Ey bu sözlerimi dinleyen bu Cami-i Emevi'deki kardeşler ve kırk elli sene sonra Alemi İslam Camii'ndeki İhvan-ı Müslimin, biz zarar vermiyoruz. Fakat menfaat vermeye iktidarımız yok. Onun için mazuruz diye böyle özür beyan etmeyiniz. Bu özrünüz kabul değil.